Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Yine bir P O V video çekmek istedim bugün. Hava çok güzel. Böyle ufaktan uzun yol gibi bir yere gideceğim. Hazır gitmişken yani uzun yol P O V isteyen arkadaşlar oluyordu. O yüzden çekiyorum. Şimdiden iyi seyirler hepinize. Hava çok güzel. Bugün havada bir tane bulut yok. Yani çok güzel derken eee, sıcak, bunaltmayan bir sıcak var. Gayet hoş, güzel. Bugün doğaya çıkıyorum. Yine insanlardan uzak bir yere gideceğim. Böyle eee, saç kavurma yapacağım. Saç kavurmayı da videoyu çekip tarif şeklinde video yapabilirim. Şimdiden aklınızda bulunsun. Az kaldı zaten gideceğim yere, yaklaşık bir yirmi dakikalık bir yol. Yani şehrin dışında bir yere gideceğim. Park falan değil zaten, parklar falan kapalı biliyorsunuz. Oradan sonra yolumuza bakacağız inşallah. Dediğim gibi bu salgın çıktığından beri toplum içine hiç girmiyorum. Sadece sadece arkadaşlar arabamla ya da motorla insanlardan uzak yerlere, mecburen market haricinde bir yere girmiyorum. Markete girerken de zaten maskem ve eldivenim her zaman yanımda hazır oluyor. Aynı şeyi size de tavsiye ediyorum. Arabamı da zaten dezenfekte ettirdim. Onun dışında tıraşımı bile kendim oldum. Yani koronavirüse karşı bütün önlemlere elimizden geldiğince uymaya çalışıyoruz. Aynısını sizlerden de bekliyoruz inşallah. Dikkat edin arkadaşlar. Bu hastalığın yayılmaması hepimizin elinde. Bunun en büyük silahı biliyorsunuz ki insanların alacağı önlemler arkadaşlar. Ne kadar az sokağa çıkarsak o kadar iyi. Yani evet, radar var. Hızımızı ayarlayalım. Zaten yavaş gidiyoruz da yine de dikkat etmek lazım. Şu ileride sağa radar kuruyor hep. Kamera güzel alıyor mu her yeri?
Hı hı.
Geniş açıda değil mi?
Hı hı.
Bak radara bak sağda. Çeksene radarı.
Hani nerede?
Sağda gördün mü?
Ha, şimdi gördüm.
<laughs> Tamam, normal açıdan istersen. Sağa dönelim biz.
Bu arada elektrikli motorun yokuş testini yaptım. Arazi ve yokuş testini. Hani elektrikli motorla yokuş ve arazi yaptım. Arkadan saçın ve e, semaverin sesi geliyor arkadaşlar. Tangır tungur, kusura bakmayın.
Yani sen böyle çukura girdiğin zaman kamera oynuyor, haberin olsun.
Olsun, onun otomatik odaklaması var. Ayarlıyor, sen merak etme. Şöyle sağa dönelim. Buradan Karaahmetli tarafına doğru gideceğim. Dediğim gibi böyle halka açık bir yer değil gittiğim yer. Kırşehir'e doğru. O yüzden gidiyorum. İnsan olmuyor bizim olduğumuz yerde. Dikkat ediyoruz. Toplu alanlardan uzaktayız yani hala. Sıkıntı yok. Aklıma başka bir şey geliyor mu ya? Konuşulacak bir şey. Bu aralar bit pazarı videosu atamıyorum. Kanal mecburen izlenmeleri sadece benim e, sabit kitlem var. Allah razı olsun onlardan. Yani onları gerçekten e, çok seviyorum. Yani videoyu sevmeseler bile videoyu izleyenler, destek olan kardeşlerim var. Onlardan e, binlerce kez Allah razı olsun. Yani çok teşekkür ediyorum onlara. Ee, onun sayesinde şu an kanala zaten o video, o yüzden video atıyorum. Onlar da videoyu izlediği için. Hani e, şu an benim biliyorsunuz kanalımın ana karakteri bit pazarı. O yüzden e, videolarımı atamıyorum. Kapalı şu an bit pazarları arkadaşlar tüm Türkiye'de. O yüzden atamıyorum. Şimdi videoya bir ara vereceğiz arkadaşlar. Birazdan yine başlayacağım. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar Bahşılı tarafından Hacılar'a doğru gidiyoruz. Hacılar'dan da Karaahmetli Kırşehir tarafına doğru. İnsanlardan uzak bir yere doğru gidiyorum. Belki oraya gittiğim zaman dediğim gibi saç kavurma videosu da çekerim. Kanala içerik olsun. Bayağı bir zaten uzun yol pov video isteyen vardı. Bir yandan da o yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Elimizden geldiğince kanala video atacağız bu sırada. Bit pazarı videolarını çekemesek de bunlarla idare edin artık. <laughs> Hava bugün süper ya maşallah.
Aynen. Bundan sonra da öyle olacak. Güzel olacak.
Aynen, hava güzel olacak. Ama şu bizim
Önümüzdeki bir hafta olmuş.
bir hafta çok sıcak geçti maalesef.
Biz de mi ot toplasak?
Mesela
Bir de ot toplayalım ya. Dur ben ot toplayayım biraz. Bıçak aldık zaten. Biraz ot yiyelim bugün.
uza, uza, uzak bir yere gidersek olur. <laughs>
Keşke şey alsaydım ya. Tüh.
Poşet
Limon falan alsaydım. Ha limon oradan alalım unutmayalım da limon sıkıp yeriz orada.
alırız market. Aynen.
Su da lazım onları yıkamak için.
Aynen.
Oo bugün tamam. Bugün boşluk var. Madımak toplayacağım size arkadaşlar bugün.
<laughs> İyi Karadeniz abi.
Geçen gün pazarda soruyorum teyzeye. Teyze bunu nerede topladım? Ekinin, bunu diyor ekinin içinden topladım. Bunu yolun kenarından topladım. Bunu bilmem nerede topladım diyor ağacın dibinde.
Açık sözlü yani.
Evet söylüyor canım. Açık açık hepsi. Ama şu an tam zamanı.
Şey Madıman.
Çıtlık, madımak, yemlik. Şu an topları zaman bak bu teyzeler şimdi burada yolun kenarındaki teyzeler falan bak dikkat et toplarlar. Bunları önümüzdeki pazar hangi pazar? Yarın cumartesi pazarı var mesela. Yarın cumartesi pazarında hepsini görürsün satarken.
Evet. Aynen. Bir de pazarlar şu an kapandı diye biliyorum da Serhat abi.
Yine de satıyorlar öyle üç beş tane şey köylüler geliyor, koyuyorlar, ağızlarına maske takıp satıyorlar.
Hı hı. Aynen. Bazı pazarlar açık, ona da sadece maskeyle alıyorlar galiba ateş ölçümü yapıp.
Maskeyle. Market tarzı.
Marketler de sadece maskeyle alıyor artık. Maskeyi takmak her yerde.
Aynen zaten şimdi markette de şimdi giderken içeride eğer maskesiz içeri almıyorsa maske vermek zorunda. Maske vermiyorsa alışveriş de yapmayacaksın zaten.
Tabii.
Çıkacaksın gideceksin. Yani kendi maskeni al gel.
Aynen.
Madem senin alışveriş yapmanı istiyor.
Aynen öyle. Havada da bir tane bulut yok ya. Bayağı bir herhalde birkaç gün hiç bir şekilde.
O zaman ne diyoruz? Havada bulut yok.
Bu ne dumandır.
Bu ne dumandır.
Şuradan giriyorum.
Evet girelim.
Buradan bir markete uğrayacağız. Oradan
Ede ölüm yok. Bu ne figandır. Alım Yemendir. Özgürlük.
ilk geldiğim zaman şuradan ev tutacaktım var ya.
O kadar beğendim diyorsun yani.
Aynen. Yeri güzeldi ya.
Yeri güzel.
De ne kadar ki burada fiyatlar acaba?
Geçenki ırmağın kenarına bakmıştık ya sen otel burası işte. Geçen biz buraya geçen gün kahvaltıya geldik.
Allah Allah. Şey şu karşıdaki yeri mi?
Ee, Meral'le.
Karşıdaki yeri.
Yani korona morona o zaman daha yeni çıkmıştı.
Çıktı çıkmadı arasında bir şeydi.
Yasaklanmamıştı. Yasaklanmamıştı.
Türkiye'de yoktu.
Türkiye'de yok.
Yok yok tamam ha şu karşıya karşıya. Sol tarafına.
Ha biliyorum, ben buraya geldim.
Bu, bu tarafa geldik.
Salih abinin düğünü.
Kahvaltı yaptık işte antrikot yedik falan demiştim ya.
Ha.
Meral'le geçen gün.
Tövbe.
O yaptığımız da buradaydı işte.
Antrikotsuz yemek yemiyor ya.
Taksiyle geldik. Gelirken İlker abi hatta dört buçuk nöbetine geliyordum ya o gün.
Vallahi.
Burası da arkadaşlar Bahşılı sınırlarına girdik zaten.
Evet. Şurada Kızılırmak'ı gösterebilirsin. Şuradan yan taraftan, sağdan soldan aslında.
Görünmüyor. Köprünün altında. Şimdi normalde parklar, bahçeler kapalı arkadaşlar.
Görünmüyor ki.
Şurası hep Celal Bayar Parkı, solda bak. Göstersen.
Solda Celal Bayar Parkımız var. Evet.
Burası hep dolu olur normalde.
Yine sağ tarafta Luna Parkı var.
Bak sağ tarafta şey var. Çocuk Trafik Eğitim Merkezi.
Evet. Luna Park tarzı.
Trafik kontrol var. Aha. Maskemizi takalım hemen.
Kontrol mü var?
Ay bir maça giriyoruz zaten biz.
Evet.
Arkadaşlar şimdilik videoyu kapatıyoruz. Marketten sonra tekrardan açacağız. Hoşça kalın. Klimayı da açalım da. Başladı değil mi?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar market ihtiyaçlarımızı aldık. Yolumuza çıktık. Hafiften böyle şehirler arası bir yola çıkıyoruz. Onun gibi. <laughs>
Çok iyi.
İyi iyi güzel.
Güzel.
Hava süper arkadaşlar.
Hava çok güzel. Oo.
Öyle gidiyoruz işte. Bakın şurada da güzel bir ırmak var.
Kızılırmak yine.
Aynen tekrar.
Kızılırmak'tan oluşturulan bir göletimiz var. Yan tarafta. Buranın aslında ismi Ölüdeniz diye geçer. Burada Kırıkkale'lilere desen ki Ölüdeniz nerede desen herkes burayı tarif eder.
Allah niye?
Enes'cim. Şimdi burada genelde insanların piknik yaptığı, gelip böyle deniz havası aldığı tek yer. Kırıkkale'ye göre tabii bahsediyorum. Tek yer burası. Biraz da ileride göreceksiniz zaten. Bu taraf değil, ileride.
Biz ama genelde insanların geldiği yerlere gitmiyoruz.
Evet.
Çünkü korona var.
Şimdi genelde buraya içen insanlar geliyorlar. Tabii biz de gençliğimizde böyle çok fazla takıldığımız için biliyoruz.
Evet. Yani
Bugün iş yerinde çalışıyorum, Ölüdeniz'e gidiyoruz. Ya abi Ölüdeniz uzak değil mi? Fethiye'de tabii ne yap, ne işimiz var falan filan. Yok yok hadi gidiyoruz, akşam iş çıkışı Ölüdeniz'e gidiyoruz. Abi yarın işe geleceğiz, ne Ölüdeniz'i falan. Bir de geldik ki Ölüdeniz diye diye şuraya.
<laughs>
<laughs> Irmağın kenarına getirdiler. Bir, abi hani Ölüdeniz'e gidiyorduk. Oğlum işte Ölüdeniz burası.
güzel miydi peki, tadı çıktı mı?
Yani oturduk, sohbet, muhabbet. Hava biraz serin, düştük tabii. Ertesi gün hasta.
<laughs>
Ne olacak? Yatak, yorgan, salya sümük. Şurada Ölüdeniz dediğim yer biraz daha ileride, tam yeri. Şey ya, ırmaktan böyle farklı bir yer yapmışlar. Gölet gibi geçiyor su. Bayağı bir durgun. Balık falan tutuyorlar burada.
Tutulur aynen, güzel. Tam balıklık yer. Buralarda işte İç Anadolu arkadaşlar böyle.
Şurada trenimiz devrilmişti Enes burada.
Bak sağ tarafta tren devrilmiş zamanda.
Evet. Tren devrildi. Burada biz yaklaşık iki ay falan nöbet tuttuk.
Biliyorum onlar söylemişlerdi.
İki buçuk ay. Treni bekledik. Yük treniydi bizim.
Şu yol yeni mi açılmış, bana mı öyle geldi karşıda?
Bizim yük treniydi.
Bak karşıda bir top.
Orası doktorlar sitesine gidiyor. Yukarıya.
Bahşılı.
Şey, villalar falan mı var?
Villalar var yukarıda. O villalara gidiyor. Ölüdeniz dediğim yer burası. Şu sol taraf tam olarak.
Aynen, tam sol taraf ama baktığın zaman derin de ha.
Tam anlamıyla. Derin bayağı bir, evet.
Burası derin herhalde, o yüzden belki denize, yani ırmaktan çok denize
Bayağı bir derin.
Görünmüyor maalesef.
görünmüyor maalesef. Çünkü arada çitler var.
Dönerken olabilir. Görebiliriz.
Dönerken de görünmüyor.
Doktorlar sitesine giden yol burası. Villa yukarıdaki evlere giden yol.
Sağ taraf.
Villalara.
Şekilde uzun yola çıktık arkadaşlar. Hani uzun yol videosu isteyen arkadaşlara gelsin.
Kırıkkale, Kırıkkale Bahşılı
Bura Kırşehir yolu doğru mu?
Konya yolu burası. Yeni yapılan Konya yolu.
Konya.
Konya yolundayız diyor ya hani, Konya yolundayız, Konya yolundayız.
Evet.
Ora burası.
Kırşehir'e de buradan gidilmiyor mu?
Kırşehir'e buradan gidiliyor. İleriden sola dönüp Kaman yoluna sapman lazım. Kırşehir yolu bir ilerideki yol da var Hasan Dede'den giden.
Evet, tamam. Ha.
Burası Yeni Konya Kulu Makas yolu.
Anladım.
Direkt Konya Kulu Makas'a iner burası.
Tamam. Yani buradan sapmazsan sapmazsan direkt şey.
İleriden devam edersen de Ankara'ya gidersin.
Arkadaşlar sağ taraflarda bu buradaki ağaçların hepsi insan eliyle dikilmiş, binlerce hatta milyonlardan bahsediliyor. Ağaçtan biri zamanında bahçıvanlar dikmiş.
Evet, şurası özellikle
Bu bölge komple insan eliyle ağaçlandırılmış.
tek ağaç yerde burası ağaçlık alan.
Aynen.
Sağ taraf
Aşağı taraf full e, çam ve meyvelik olmak üzere her yer ağaçlık dolu.
burası Tüpraş Kurumu'nun özel mülküydü daha önce.
Ama devlete devredildi.
Sonradan evet biraz vergi oranları fazla olduğu için
Devredildi.
devredildi. Devrettikten bir hafta sonra ormanı talan ettiler. Sağ olsunlar Kırıkkaleliler.
Meyveleri falan.
Hepsini hepsini kesip götürmeye başladılar. Sonra tekrar baktı belediye baş edemiyor. Sonra tekrar bize geri verdiler.
Ama vergisini vermiyoruz.
Vergi vermiyoruz. Aynen, siz burayı koruma altına alın dediler bize. Yangın çıkarttılar, yaktılar, ettiler. Kamalyalar vardı. Kamalyalar söküp söküp götürdüler.
Ya sağ tarafa çeksene, ağaçlar hep budamışlar. Çok değişik bir görüntü olmuş.
Evet. Kuaför, aslında kuaförler de kapalı ama bunlar kim tıraş ettiyse.
Aha. Arkadaşlar buradan Karaahmetli tarafına gidiliyor. Bilginiz olsun. Ama biz dediğimiz gibi toplu alana girmediğimiz için Karaahmetli Parkı'na gitmiyoruz. Bir arazimiz var, oraya gidiyoruz yine. Şimdiden videonun başından beri tekrarladığım gibi <laughs> dışarı çıkmıyoruz yani. Yani topluma karışmıyoruz. Herhangi bir kuralı çiğnemiyoruz. Siz de çiğnemezseniz seviniriz. İleride radar var galiba.
Yok, rahat ol. Yavaş. Burası jandarma bölgesini gösteriyor bizim. Jandarma ya burası.
Yani şey, radar tabelası koymuş da küçük yere.
Sen yine de yavaş git.
Ya yavaşım zaten de burada sınırı doksan mıydı?
Can... Bura mı? Yok, çift yön ya burası.
Aha.
Burası yüz yirmi olur da sen yine de doksan yüze git, ben sana söylerim gerçi, yola bakıyorum yeter ileri doğru.
Neyse ikisine de uyuyoruz.
Burası jandarma bölgesi zaten.
Aynen ikisine de uyuyoruz. Bayağı oldu uzun yol videosu atmayalım çünkü şey şehirler arası çıkış.
Şu sağ tarafta Hacılar Kasabası.
Sağ taraf sağ çeker.
Evet. Burası Türkiye'nin e, en zengin beldesi.
Allah Allah.
En zengin beldesi. Zengin olmasının sebeplerinden biri de Tüpraş'ın, Tüpraş gibi kurumun topraklarına kurulmuş olması ve yıllık buraya dokuz trilyonla on üç trilyon arası vergi vermesi.
Niye?
dokuz trilyon ve on üç trilyon arasında vergi veriyor bu kasabaya, belediyesine.
Tüpür. Bakın şu evler bu taraf.
Ve burada çok büyük rantlar dönüyor. Ya, Türkiye'nin en zengin beldesi olarak geçer. Burası hakikaten de öyle.
Ha, ya
Bir baktığında şöyle Kırıkkale'nin gelirinden bile e, neredeyse fazla diyebilirim. Yıllık sadece on üç trilyona yakın Tüpraş'tan alıyor. Tabii diğer gaz şirketlerini falan saymıyorum. Diğer şirketleri falan saymıyorum.
havayı kirlettiği için falan mı?
Bahşılı'ya bağlı burası ve bütün hepsini kendi kullanıyor paranın.
Allah Allah.
Daha öncesinde e, ihtiyarlarına, yaşlılarına tatil yaptırırdı bunlar arkadaşlar.
O derece.
Tabii tatile gönderirdi. Ay, aylık e, hatta yılda bir kere e, elli yaş üstünü işte atıyorum herhangi bir yere tatile gönderirdi belediye başkanı.
Süper ya. Arkadaşlar böyle kuytu yollara girdik. Yolun devamında buralarda doğayı da size paylaşalım dedik. Karşı tarafı bir x zoom alıp çeksene be. Karşı taraf deniz gibi. Bizim mekan, arsamız orada. Aa, aşağıda çok süper bir yer var da.
Orada da su geçmiyor mu? Orada su var.
Orada şey koyun merası var.
Ha?
Var var işte dedim ya adam.
Bak yukarıya gördün mü? Bir şey yapmış bak yukarıya adam.
Yalnız o vadi tam böyle kurtların pusu atacağı yer gibi duruyor biliyor musun?
Oraya güneş enerjisi koymuş bak, gördün mü?
Suyu çekebiliyor musun?
Evet görünüyor.
İstersen biraz daha geriden al hem geniş.
Söğütler duruyor karşıda.
Hem geniş alıyorum, zoomladım şu anda.
Ha, tamam normal istersen şöyle. Bizim araziye vardık sayılır arkadaşlar.
Bizim kilise de orada.
<laughs> Orada büyük ihtimalle türbe ya.
Türbe öyle.
Ağaçların güzel. Ya ne kadar güzel bir doğa maşallah ya.
Sen daha doğa görmemişsin. Benim memleketime göreydin.
Bence Sinop.
O yola gidiyor. O demek ki he, kilisenin oraya gidiyor aynen. Ama bizim oraya iyiydi ya, ağaçların içi falan. Kimse de yok zaten orada.
Aynen. Süper.
Şimdi ben buralarda biraz da şey toplarım.
Neyse şimdi artık şöyle yavaştan videoyu kapatacağız.
Gemlik falan toplarım.
Bu sefer kesin.
Şöyle bir etrafa son kez çeksene.
Oradan da çekim yapabilirsin.
Arkadaşlar
P O V video evet çok güzel oldu ya. Harika ya. He? Evet, orada biri var.
bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.